Merhaba sevgili dostlar. Bugün Epic Games'te bir ücretsiz oyun vardı. Bunu size hemen göstermek istedim. Şimdi şöyle bir durum var. Never Alone diye bir oyun. Şimdi bu oyun daha öncesinde ücretsiz verilmiş Epic'te. Bugün tekrar ücretsiz verilmiş. Ama en son ücretsiz verileli bayağı oldu diye hatırlıyorum. Kısaca oyun içerisinden bahsetmek gerekirse ben zamanında yine Epic'in ücretsiz verdiği bir oyun vardı. Air Memories of Old diye. Ben o oyunu oynamıştım. Yaklaşık 3 saatlik bir gameplay, aşağı yukarı 3 saatlik 2 saatlik bir oyun diye yanlış hatırlamıyorsam. Bu oyunu da ona benzettim. Yani böyle kendi çapında bir hikayesi var. Ufak tefek böyle bir görselleri var. Yani tek başınıza girip keyif vakit geçirmek istiyorsanız kesinlikle oynanır. Oyun süresi olarak bir fikrim yok ne kadar sürer ama yani minimum bir 3 saatinizi geçirirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle ara ara sahnelerle zaten sizi yönlendiriyor yani. Altyazı olarak Türkçe seçeneği var mı? Birazdan bakacağız sizlerle beraber. Ama ben kesinlikle bunları kütüphanenize eklemenizi, arada sırada canınız istediği zaman oynamanızı tavsiye ederim. Bakın burada bir sahne var mesela. Biri böyle, bu ikisi gidiyor. Bakın burada o sahneyi görüyorsunuz. Yani burada bir çizim hali var mesela. Bakın orada uçan bir şey attı ve burada da attı. Yani bu bir acaba kitaptan falan mı esinlenilerek yapılmış bir şey? Ona mı şey yapıyor? Onu çok anlamadım o aradaki farkı ama. Ya da oyun içerisinde bir bağlantısı mı var? Burada yani orada gösteriyor, burada aynısını mı yapıyoruz gibi. Ufak ufak tüyolar da veriyor olabilir. İlerleyen kısımlarda böyle haritalar görüyorsunuz. <laughs> Ufak tefek atraksiyonlar da oluyor yani, boş değil. Bakın hayaletlerden kaçıyoruz. Ha, bu şekilde düşmanlarımız da var. Oo, alev atıyor. <laughs> Kutup ayılarından kaçıyoruz. Bakın burada mesela düşüyor. Çizim olarak, animasyon olarak biz de mi düşüyoruz? Böyle bir şey mi var? Ha, bizim tarafı göstermedi mesela. O kadar da göstermiyor. Mesela bazen iki kişiyiz. Böyle yanımızda petimiz de var. Bazen yok. Evcil hayvanımız bazen var, bazen yok. Öyle durumlar da var. Yani oyun içi görüntüler de zaten biraz önceki gördüğünüz kısımda çok bir farkı yok. Oyun içi görüntüler de bu şekilde. Zaten o videoyu da oyun içi görüntülerden yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, şöyle bir Türkçe dil seçeneği de var mı bakalım. Şöyle Türkçe dil seçeneği maalesef mevcut değil. Ama benim gördüğüm kadarıyla pek bir konuşma, altyazı falan belki buralarda yoktur. Yani pek olacağını da zannetmiyorum yani. Çok aşırı problem çekmezsiniz gibime geliyor. Ama bir bakalım, eklenti olarak eklentisi de mi varmış bunu ya? Aa, bir de şöyle bak. Şöyle bir eklentisi de varmış. Nedir olayı bilmiyorum ama Fox Tares diyor.
Acaba bu eklentiyi alırsak mı bu bize katılıyor? Eklenti olmadan bunun herhalde eklenti yokken düz oyunu aldığımızda bu yok arkadaşlar. O olabilir. Çünkü her yerde özellikle onu göstermişler. Ya olmayabilir ya da burada mesela her yerinde yoktur. Burada yeni bir haritada vermiş olabilir. Onu bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili dostlar. Bu oyunları alalım. Koyalım envanterimize. Ne yapıyoruz? Envantere bunları açıyoruz. Yarın bir gün lazım olduğu zaman, canımız istediği zaman giriyoruz, oynuyoruz. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen bu tip haberlerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoya yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.